Tacı. Efendim bir başka mesaja doğru bakalım. Burada ne var? Bu geceki haleti ruhiyem hiç iyi değil abi. Final sınavından kalmışım. Bir de gözü yaşlı bir annem var, ölmek asıl benim hakkım demiş. Kurban oldum. Nedir bu? Yani final sınavı dediğin hayatın ta kendisi mi? He? Hayatın ta kendisi mi yani? Velev ki ölmek senin hakkın, öldün. Gözü yaşlı anan ne olacak bu sefer? Bu gözü yaşlı anana iyilik mi yapmak olacak yani? Güzel kardeşim, bir tane final var. Bir tane final, son nefes. Bunu asla unutma. Bir tane final var, son nefes. Önemli olan o son nefeste finali verirken en güzel şekliyle vermek. Öbür finallerin hepsinin mutlaka bir tekrarı, mutlaka bir şekilde karşılanması, kelimeyi tam anlamıyla bulamam, nasıl diyelim oraya? Alternatifi, Sayın Başkan'ın dediği bir alternatifi vardır ya. Orayı kurtarma, kotarma şansın vardır. Ama hayatın finalinin yok. Gözyaşlı ananı daha fazla gözyaşlı etmeyeceksin. Diyeceksin ki anacığım be, vardır bunda da bir hayır. Ben size onun hikayesini anlatmış mıydım? Vardır bunda da bir hayır. Vakti zamanında adamın bir tanesi var, kralın bir tanesi. O da seviyor. Eski adamlar da varmış, bizim padişahlarda da varmış avcılık. Bu adamda da varmış. Yanında da bir arkadaşı var. Canciğer arkadaşı. Onu da belli ki canciğer olduğu için belli bir şekilde yanında da iyi bir makama da getirmiş. Hani bizdeki karşılığı işte vezir gibi falan düşünebilirsin. Ve bunu almadan da ava gitmiyor. Bu adamın da bir özelliği var. Durum ne olursa olsun. Daha önce dinleyenler için tekrar olur ama eskilerin tabiriyle et tekrar o ahsen velev ki hani 180. Yani güzel olan şey 180 kere de tekrar olsa iyidir manasında. Her ava beraber gidiyorlar. Her yere beraber gidiyorlar. Sonuç ne olursa olsun bu vardır bir hayır bunda diyor. Vardır bunda da bir hayır. Vardır bunda da bir hayır. Kral da zaman zaman kızmıyor değil bunun bu teslimiyetçi tarafına, ulan hepsinde mi var bir hayır, hepsinde mi var bir hayır diye. Ama sevdiği de bir arkadaş olduğu için pek de bir şey de demiyor kalbi kırılır diye. Bir gün nasıl oluyorsa eskiden barut doldururlardı tüfeğe Cever. Öyle kurşun fişek yok. Barutu basarsın basarsın, ondan sonra vurursun. Barutu fazla basmışlar. Tüfek nasıl bir geri atma yaptıysa kralın bir parmağı gidiyor. Kralın bir parmağı kopunca can havliyle tabii kralın parmağı ya, ortalık karışıyor falan. Ha bu da telkin edici, teskin edici bir söz bekliyor karşı taraftan. Bu gene aynı teslimiyetçi ruhla, vardır bunda da bir hayır falan diyor. Bunda ne hayır olacak diyor, her şeye tutturmuşsun, var bunda da bir hayır, parmağım gitti burada sen hala hayır diyorsun falan. Atın bunu içeri diyor. Palas palras atıyorlar zindana.
Artık bir parmak yok. Aradan zaman geçiyor. Gel zaman git zaman. Bu gene bir gün ava gittiğinde artık ne kadar yol almışlarsa farkında değiller. Sonra bir müddet sonra demişler ya nereye geldik falan derken yerliler. Yerliler bunu çeviriyor. Alıyorlar bunları. Hepsini öldürecekler. İşte kaç kişi gitmiş olsun tebaasıyla beraber de ki 30 kişi gitmiş olsun. Ondan sonra başkan hepsini alıyorlar içeri, alıyorlar içeri, alıyorlar içeri. Bakıyorlar ki kralın bir parmağı yok. Bizim kabilede diyor adettir. Vücudunda özrü olanlar uğursuzluk getirir. O yüzden bunu öldürmeyin, salın gitsin bunu diyor. Kralı salıyorlar. Kral ata nasıl biniyor, can hıraş gelirken vay be diyor. Bana demişti diyor vardır bir hayır, gördün mü diyor parmak gitti ama diyor canı kurtardık. Hemen gelir gelmez diyor ki çabuk diyor arkadaşıma gidin zindandan çıkarın gelsin. Zindandan çıkarıyor, geliyor ki o hiç gene aynı adam. Aynı. Diyor ki neler geldi başıma neler, gel bir anlatayım. Anlatıyor başından geçenleri teker teker. Sen diyordun ya diyor vardır bir hayır diye. Bak diyor nereden ne çıktı gördün mü? Diyor ki kralım diyor bunda da var bir hayır. Ya tamam diyor işte ben söyledim. Yo onda değil diyor, bunda da var bir hayır. Nasıl yani diyor. Şimdi düşünsenize diyor. Sizin diyor hani özür diliyor ya seni de boşuna yatırdık falan filan diye. O gene bunda da var bir hayır deyince ya işte bu kadar zaman zindanda yattın daha ne hayırı falan işte. Öyle deme diyor. Eğer diyor sen beni zindan attırmasaydın biz seninle beraber gidecek miydik o ava? Evet diyor. Benim diyor parmaklar sağlam. E'si ne diyor Allah aşkına kralım diyor. Şimdi ben burada olur muydum? Çaktı mevzuyu. Final sınavından kalmış. Bunu mu dert ettin kendine? Hadi kendine gel, ananla ilgilen, seneye de o dersini ver.